Selam canlarım. Hello. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Biraz yorgunum çünkü koşturuyorum da koşturuyorum. Biliyorsunuz hiç benim koşturmam bitmez. Bazen diyorum ki alayım kendimi vurayım dağlara gideyim böyle filan. <laughs> Ama o zaman sizlere kim yol gösterecek, kim anlatacak, kim doğru bilgi verecek? O zaman meleksiz kalırsınız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Çok mesajlar alıyorum, tamam mı? Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ben sizin kalplerinizi biliyorum. Kalplerinizde neye ihtiyacınız olduğunu biliyorum. Herkes bana oradan mesela Instagram'dan yazanların ne kadar iyi niyetli ve benimle ne kadar enerjilerinin tuttuklarını da biliyorum. Bunların hepsini hislerim Allah'a şükür Allah'ın verdiği bir nimet bana karşı. Yani herkese vermez. Anlatabildim mi bunu? Ve biliyorum kimin neye ihtiyacı olduğunu. Allah'a bin şükür. Yani şuursuzca yaşamıyorum yani. Şimdi bazıları var şuursuz yaşar. Nasıl şuursuz yaşar? Yani empati yeteneği yoktur. Karşı tarafla empati kuramaz. Onun isteğini bilemez. Onun arzularını bilemez. Anca ben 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 der. Allah'a şükür öyle bir insan hiçbir zaman olmadım. Olmayı da düşünmüyorum bu saatten <laughs> sonra. Şimdi özellikle de şunu demek istiyorum açılıma geçmeden önce. Canlarım benim. Bakın beni takip edenler zaten benim ruhumu anlarlar. Ben de onların ruhlarını anlıyorum. Bunlar biz herhalde ruhlar aleminden tanışmış kişiler olarak ben diyorum. Biz ruhlarımız bir. Anlatabildim mi sizlere? Şimdi şöyle bir şey var. Ben istiyorum ki herkesin ilişkisi güzel olsun, herkesin hayatı güzel olsun ama böyle bir dünya yok. Bir kere bunu kavramamız lazım. Şimdi ilişkilerimizde biz inişli çıkışlı olmak zorundayız. Kimsenin hayatındaki ilişkisi number one çok güzel gitmez. Tamam mı? Muhakkak bir sorun olur. Ya maddi durumu olur, ya aileler anlaşamaz, ya bir şey olur, bir şey olur. Yani olmaması imkansız çünkü hiçbir şey böyle düzenli bir şekilde ilerlemez. Muhakkak inişler çıkışlar ve bunlardan da öğrenmemiz gereken durumlar olur. Ve bunun içinde ne yapıyorsunuz? Mesela danışmanlık alıyorsunuz, videolar izliyorsunuz, kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. Nerede neyi yanlış yaptığınızı anlamaya çalışıyorsunuz değil mi? Şimdi böyle yapıyorsunuz. Bir cevap verin bakayım orada. <laughs> Şimdi burada bir kere şunu belirteyim. Öncelikle yapmanız gereken şey şu. İlişkide gitti mi arkadaş? Küstü mü?
Engelledi mi? Bunun için üzülmek yerine, tamam mı? Bir kere güçlü bir şekilde karşısında durmanız lazım. Geriye çekilmeniz lazım. Bu insan gittiyse, tamam mı? Bunun gittiğinin bir de dönüşü olacak zaten. Bunu bir bilincinde olmanız lazım. Bir panik içerisine girmemeniz lazım. Tamam mı? Burada mantığı devreye sokmanız lazım. Duygularınızla hareket ederseniz yanlış yaparsınız zaten. Bunu ben size aşılamaya çalışıyorum. Ve aynı zamanda da bağımlı olmayın. Enerjileri değiştiriyorsunuz. Bağımlılık kötü bir şeydir. İlişkiye bağımlılık nedir arkadaşlar ya? Yani her güzel şeyin bir sonu varsa, tamam mı? Bir ilişki yaşadıysan, bu bittiyse, bunun bir sonu geldiyse bununla vedalaşmayıp bu defteri kapatmayı da bilmeniz lazım. Şimdi bunu bilmediğin sürece zaten hayatına sürekli bu ilişki bitse bile tekrardan öyle bir karma yaratıyorsunuz ki aynı kişiler karşınıza çıkıyor. Aynı yapıda, aynı düzeyde, aynı bencil kişilik, narsist kişilik, işte kendini düşünen kişilik insanları, yani o kadar 10 kişinin içinden bunu süzme salak olarak çekip hayatınıza alıyorsunuz. Yani bunu niye yaşıyorsunuz? Çünkü burada bir ders almadın ki, onun için yaşıyorsun. Burada ben size şunu anlatmayı istiyorum. Ne olursunuz canlarım, sizlerin hepinizi çok seviyorum ben. Bağımlılık yapmayın ilişkiye. Yani işte aramadı, sormadı, bir şey koydu, bana mı bunu yolladı, ben bunu takip ediyorum, fake sahte hesaplardan bakıyorum, işte öyle yapıyor, mutlu gözüküyor, mutlu şöyledir, böyledir, ıdır, cıdıdır, bilmem neydir. Anasının gözü. Tamam mı? Yani neyi takip ediyorsun ya? Neyi takip ediyorsun? Bıraksana, bir rahat bırak ya, bir serin ol, bir rahat ol ya. Bir serin ol ya, bir bırak, bir düşünsün, taşınsın, nerede hata yaptı, niye gitti, niye etti. Bir de sen de bir serin ol, bir kendini bir ölç, biç bakalım bu insan sana layık mı? Ne oldu da gitti yani? Neyi başaramadı bu başarısız başkan? Yani böyle sıkıntılar içine girmeyin. Ne olursunuz girmeyin. Gerçekten çok üzülüyorum sizin adınıza. Diyorum ki Allah Allah, bunlar yani ben bunlara bir şey katamadım mı bu zamana kadar? Bu videoları boşuna mı atıyoruz, biz anlatıyoruz yani burada diyorum. Anladın mı? Yani başkaları gibi masal da anlatmıyorum ben yani. Gördüğümü takır takır söyleyen bir insanım. Bunu özel danışmanlık alanlar bilirler yani. Hiçbir şeyi esirgemem. Olacaksa olur, olmayacaksa da olmayacak kardeşim. Bunu yaparsan olur diyorum. Olmayacaksa da sen bunu iki cihan bir araya gelse bununla bir kadersel bağın yoktur ve olmayacağını da derim zaten. Varsa da çekeceksin. Buradaki senin en büyük sınavın nedir derim? Sabrındır derim. Sen burada sabrınla sınanıyorsun. Söylerim yani. Şimdi bu güllü desteği seçenler, tamam mı? Tak diye kestim olayı bakın. Konuşturdular, konuşturdular, kestim. Alacağınızı alın buradan. Bir de şeyi anlamıyorum sizde.
Bakın. Ben her zaman diyorum ki niyet ettim ilahi kanaldan doğru bilgileri almaya, tamam mı? Size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Olumlu olanı aldık Melek Hanım, olumsuzu yolladık. Ebe kardeşim, canım benim, aşkım benim. Sen niye olumsuzu da kendine almıyorsun, kulağına küpe yapmıyorsun? Ben olsam şahsen bir tarotçuyu dinlesem ki dinliyorum mesela. Ha birisi de benim hocamın nickini istemiş. Onu da yollayayım da takip edecek herhalde. Olsam olumsuzları dinlerim. Yani olumsuzu alırım kendime. Neden olumsuzu alırım? Şunun için, ben burada bunu yapmamam lazımmış derim. Tamam mı? Bunu böyle yapmam böyle olur demek ki derim. Bunu alırım yani. Bunları da göz ardı etmeyin. Tamam mı? Hep olumlu, hep olumlu. Her şey çok güzel. Günlük gülistanlık olmuyor işte o işler öyle. Anladınız mı? O işler öyle olmuyor. Sonra ağlamalar, zırlamalar, isyanlar olmuyor güzellerim, olmuyor. Tamam mı? Hiçbir şeye bağımlı kalmayın. Bu ne olursa olsun. Tamam mı? Bağımlılık çok kötü bir şeydir. Yani her şey bize gelmiştir, gidecektir. Nasıl biz doğuyoruz, büyüyoruz, gelişiyoruz, genç oluyoruz, yaşlı oluyoruz, ölüyoruz. Aynı bunun gibi. Bir şey sana verildi mi? İmkan geldi mi? Geldi. Ha, senin değerini bilirse bilir. Bilmezse Wiedersehen. Hadi kardeşim güle güle. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Tamam mı? Kimse Hindistan kumaşı da değil, Hint kumaşı da değil. İşte onu bir ana doğurduysa seni de bir ana doğurdu. Bunu bir kendinize bir ne olursunuz vallahi şey yaptıracağım, afiş yaptıracağım kendime, astıracağım böyle duvarlara yani. Yırtını yırtını vereceğim burada gari. Yırtını yırtını vereceğim. Vallahi bak. Şimdi niyet ediyorum ilahi kanaldan doğru bilgileri almayı. Sizi neler bekliyor bu güllü desteği seçenler. Şimdi iki tane aşk hayatınız için, iki tane genel hayatınız için. Yani bu genel nedir? İş olur, kariyer olur. Tamam mı? Onun için seçiyorum. İş ve kariyer için seçiyorum. Ve sizi ne bekliyor? Tamam mı? Ne bekliyor? Ne kadar süre içerisinde bunu niyet edeceksiniz Melek Hanım derseniz ben bunu bir aylık süre içerisinde niyet edeceğim. Normalde zamansız bir zamana niyet ederim ama böyle bir şey yapmayacağım. Tamam mı? Şimdi istediğiniz şey tekrardan aşk hayatınızla ilgili sıkıntılar varsa bir araya gelip bakın göstereyim. Tekrar el ele kol kola olup bu durumların düzelmesini istiyorsunuz. Fakat burada şöyle bir durum veriyorlar bana. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada diyor ki 6. aydan beri gelen sıkıntılar var burada. Burada ilişkisi sorunlu olan varsa. Tamam mı? Ve bunlar bir türlü çözülememiş. Oldukça bayağı bir sorun yaşanmış.
Ama bu diyor ki bu kişi bir şeyleri çözerek size gelecek ve neyi sunduysa, neyi dediyse, size neyi önünüze getirip vaatte bulunduysa bununla siz tekrardan bir araya gelip bir balayı günü gibi bir durum geçireceksiniz. Belki gitmek istediğiniz bir yer var ya da ayrı şehirlerde olabilirsiniz. Bir araya geleceksiniz. Çok güzel de bir zaman geçireceksiniz. Olayları toparlayacağınız gözüküyor. Yani ilişkinizle ilgili. Veya şöyle bir şey de olabilir. Siz geçmişte kalbiniz kırıldı, birisiyle bir ayrılık yaşadınız, yeni bir ilişkiye başladıysanız da bu kişiyle çok güzel ilerleyeceksiniz. Tamam mı? Kendinize uyanı alın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi düşünüp durmayı bırak diyor. Önünde iki seçenek olacak. İş hayatınla ilgili, maddiyatla ilgili sürekli düşünüyorsun diyor. 7. aydan beri diyor, tamam mı? Eğer kendi işinse burada, tamam, veya kendi işini yapmak istiyorsan birilerinden destek alabilirsin. Veya bir sınavdır, bir okuldur, bir yüksek bir mevkiye gelmek istiyorsan da diyor burada birisinin yardımıyla buralara geleceksin diyor. Bir şeyleri toparlayacaksın diyor sana, tamam mı? Burada çok güzel haberler var bir kere. Maddi olarak diyor kendinizi yok yok modundan çıkartın, tamam mı? Kendinize olumlama yapın diyor. Bu olumlama çalışmalarını da yapacağım bu arada. Ben bunlara şimdi gideyim bir Türkiye'ye, onlara el atacağım. Yalnız burada denilen şu. Birilerinden destek alacaksınız diyor. Tamam mı? Şimdi bir iş değişikliği düşünebilirsiniz. Zaten bu 7. aydan beri bir kafanızda takılan bir durum var. Yani işle ilgili durumlar, maddiyatla ilgili ödenmesi gereken şeyler, bir kafa karışıklığı var. Fakat bunlar çözülecek. Sıkıntı, stres yapmanıza gerek yok diyor burada. Onu size söyleyeyim. Şimdi neler yaşayacak mısınız? Özellikle şunu söylüyor. Etrafınızda, tamam mı, olan ben, ben, ben bilirim bir figür var burada. Şimdi bu patronunuz da olabilir, babanız da olabilir veya hayatınızdaki erkek de olabilir. Tamam mı? Bu biraz bir bencil bir yapıya sahip. Fakat burada 2 ay, bakın özellikle de yeni senede ikinci ayları veriyor. İkinci aylarda diyor birilerinin size karşı olan duruşunu, yani taktığı maskeleri, söylediği yalanları, olduğunuz durumun içerisinden çok farklı bir durumda olduğunuzu öğrenebilirsiniz ve bununla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Artık şunu öğrenmeniz gerekiyor. Size kim maske takıyorsa onun maskesinin altındaki gerçek yüzünü bilip ama sizin diyor maske takan kişiye karşı sizin de maske takmanız lazım diyor. Biraz politik olmanız lazım diyor. Biraz diyor oyuncu olmanız lazım ki diyor bu ilişkide diyor dengeyi kurasınız ve bu kişinin sizden sakladığı, gizlediği durumları ortaya çıkarabilirsiniz diyor. Bu içinizde söyleyemediğiniz şeyleri diyor ortaya dökeceksiniz diyor. Bir yüzleşme, bir araya gelip bir şeyleri dengeleme durumunuz olacak ama onun haricinde tekrar yani bir sorun yaşandıktan sonra bu durumlar olacak diyor.
Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Yani maddi, kariyer, işle ilgili bu desteği kim seçtiyse bununla ilgili bir sıkıntılı bir şey düşünmesin bir kere. Yolu önü açık. Neyi planlıyorsa bunun üstüne gitsin. Düşünüp planlayıp oturmasın diyor. Yanık poposunun üstüne diyor. Bir harekete geçsin diyor. Bunu size söylüyor. Aşkla ilgili olan durumda bunu anlatıyor. Ve diyor sizi bekleyen durumda buymuş. Yani bir sıkıntı yaşanacak. Bir erkekle ilgili bir sıkıntı yaşanacak. İkinci aylarda diyor bu kişiyle ilgili maskeler diyor takılmış, oynanmış. Bunların su üstüne çıkmasıyla diyor tekrar bir kafa karışıklığı ama size de burada uyarı veriyor. Diyor ki o maske takıyorsa siz de bir şekilde oynamanız lazım. Onun haricinde her şey gayet güzel ilerleyeceğini söylüyor. Sağlıkla ilgili de burada gördüğüm, hissettiğim şey boğaz çakrası. Yani guatrla ilgili bir sıkıntınız olabilir. Bununla ilgili diyor bir doktora bir görünmeniz lazım diyor. Yani bir boğaz çakrasını veriyor burada. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Peki şimdi bakalım bu desteği seçenler aşk hayatıyla ilgili ne oluyormuş, ne bekliyormuş ve iş ve maddiyatla ilgili ve genel olarak ne yaşanacakmış. Bakalım şimdi aşk hayatıyla ilgili kalbiniz çok kırık bu desteği seçenler. Beklediğiniz gibi hiçbir şey olmamış. Allah kahretsin yani. Hiçbir şey olmamış ve gerçekten üzülüyorsunuz. Bu kişi bir şeyleri yapamıyor, başaramıyor ve yapamadığı için de siz bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ve bakın bu su gruplarından olabilir. Yengeç, akrep, balık, tamam mı? Öncelikle ama burada yengeç erkeği veriyor. Sizler de kendiniz de yükseleni su olabilir veya toprak grubu olabilirsiniz. Şimdi özellikle şunu anlatıyor burada. Bu kişi aşk hayatınızdaki olan şimdiki durumdaki kişi size arkasını dönmüş, suratını dönmüş bu insan. Yani bunun kendi geçmişiyle ilgili yapamadığı, başaramadığı bir durumlar var. Sürekli duygularını gel git yaşan duygulara medcezir gibi bir kişi bu, tamam mı? Ama kendine zarar verdiğini bilmiyor burada. Sizi sadece üzmüş, kırmış, tamam mı? Bir kenarda öyle bırakmış. Yani bu kişiden bir yanlış görmüşsünüz. Beklediğiniz adamlık bir tavrını görememişsiniz bir kere. Veya kadınlık o asaletini görememişsiniz. Şimdi erkekler de dinliyordur. Ona göre yorumlayayım. Burada bir entrika var. Burada bir sıkıntı var, tamam mı? Bunların çözüleceğini, buna bir tane daha çekeceğim. Bu ne olacak bu böyle bir anlattırdılar da. Şimdi olay bu. Şimdi Aranızda bir bakın bir para alışverişi olur veya sizin durumunuzdan dolayı bakın siz güçlü bir kadınsınızdır. Kendi ayaklarınızın üstünde duran ve bu kişi sizi taşıyamıyor, taşıyamıyor. Ben onu anlatayım, tamam mı? Sizin konumunuzu, durumunuzu, kişiliğinizi, karakterinizi taşıyamayan bir adam var burada. Peki maddiyatla ilgili planladığınız, projelediğiniz şeylerde diyor ilerlemeler olacak. İşte mevkide yükselme olabilir. Yeni bir işle ilgili bir ya da bir ne diyorlar ona Türkçesi bir şey alabilirsiniz. Yani bir yerlerden böyle bir eğitim alabilirsiniz, tamam mı? Bir şeylere, yeni bir şeyleri keşfetmek istersiniz. Bir ilgi alanınız oluşabilir ve bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. Özellikle de ateş gruplarını da vermiş burada. Hızlı hareket etmek isteyeceksiniz. Maddi durumlarda, iş konusunda biraz yavaş ilerleyin diyor. Hızlı hareket ederseniz yanlış yaparsınız diyor. Şimdi o kadar çok ödenecekler, o kadar çok yapılacak şeyler var ki bazen her şeyi bırakıp gitmek istiyorsunuz. Çok sıkılmışsınız çünkü bu desteği kim seçtiyse sırtında çok yük var. Maddi, manevi. Biraz yorulacaksınız ama bana denilen burada ileride gerçekten bunun mükafatını alacaksınız diyor. Şimdi sizi neler bekliyor? Bakın çok çalışıp çok emek vereceksiniz. Özellikle de burada 3. aylarda bunun mükafatını alacaksınız diyor. Çok güçlü yapıya sahipsiniz diyor. Burada her istediğinizi yapacağınız güce sahipsiniz. Her istediğinizi başarabilecek diyor. Ve burada özellikle de şunu anlatıyor. Diyor ki bakın burada toprak, ateş grubu ve su grubu çıkmış. Öncelikle gruplara takılmayın ama gördüğümü söylüyorum. Yani sizi bir sıkıntı, bir şey beklemiyor ama burada bir negatif enerji de var üzerinizde. Ya bu hayatınızdaki kişiye yapılmış bir şeydir ya da sizin kendinize yanlış bir enerji çalışması yapmış olabilirsiniz veya size yapılmış bir şeydir. Yani burada var ama bir şeyler. Bunun farkına varacaksınız. Çünkü böyle tam işleriniz olacak gibi oluyor. Bir noktada kopuş yaşanıyor. Tamam mı? Bundan dolayı diyor bunu bir şifalandıralım burada. Tamam mı? Şifalandıralım. Kısmetiniz, yolunuz, önünüz açılsın diyor. Özellikle 4. aylarda diyor sizi çok güzel gelişmeler bekliyor burada diyor. Bakın ben bir aya niyet ediyorum. Bana nasıl bir tarih veriyorlar ya. Tamam mı? 4. aylarda çok güzel şeyler gelişecek diyor. Yani özellikle 4. ay, 3. ayın sonu 4. ay yani Mart, Nisan ayları diyor. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Canlarım benim. Bunları gördüm, bunları hissettim. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler diyorum. Tschüss.